Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, malumunuz Ramazan ayı içerisindeyiz. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu kurtuluş olan bu mübarek ayda birinci merhaleyi Allah'ın izniyle kazasız belasız bir şekilde geçirmiş bulunmaktayız. Rabbimize hamdolsun. Bu mağfiret ayları, bu rahmet ayları ümmetin inşallah kurtuluşuna, bilinçlenmesine vesile olur inşallah. Biz bu mübarek ayı biliyorsunuz bu salgın hastalık sebebiyle mahzun bir şekilde, üzüntülü bir şekilde geçiriyoruz. Rabbim hastalarımıza şifalar nasip eylesin inşallah. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Biz bu ayları hüzünlü bir şekilde geçirirken hak yolcuları yollarına devam etmekte. Hakkı söylemeye, hak yolda mücadele etmeye devam etmekteler. Her ne zaman hak yolcuları gerçekleri söylemeye başladıkları zaman, Allah kelamını dillendirmeye başladıkları zaman her vakit karşılarında bir tayfa bulmuşlardır. Bu tayfa kendilerinin egemen olduklarını, kendilerinin memleketin sahibi olduklarını, kendilerinin otorite olduklarını zannederek bu hak sözcülerinin seslerini kısmaya çalışmaktadırlar. Bugün hutbeye çıkarak Allah kelamını irad buyuran görevlinin sesini kesmeye, onu susturmaya, onun üzerinden İslam'a ve Müslümanlara karşı bir mücadele içerisine girdiklerini görüyoruz. Bu bugün böyleydi, dün de öyleydi, gelecekte de böyle devam edecektir. Çünkü sünnetullah budur. Her ne zaman bir hak sözcüsü çıkmış ise mutlaka karşısına dikilecek menfaatçiler, menfaatperestler olacaktır.
Yeter ki biz kendimizi bilelim, kendi gücümüzün, kuvvetimizin farkında olalım. Çünkü biz doğru yoldayız. Biz bu mücadelemizde Rabbimizin hoşnutluğu kazanmak için uğraşıyoruz. Bizim bu yolculuğumuz kutlu bir yolculuk. Bu yolculuğumuz onurlu bir yolculuk. Peygamberler kıssası anlatılırken Kur'an'da aynı şekilde aynı şeyler onların da başına gelmiş. Onlar da aynı şekilde bu tür davranışlara maruz kalmışlardır. Yasin suresinin 76. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onların lakırtıları seni üzmesin. Biz onların içlerini de biliyoruz, dışlarını da biliyoruz. Yani onların bu tür davranışları hak sözleri kesmek, hakkın önüne set çekmek, kendi menfaatlerini ön plana çıkartmak ve kendi sonlarını biraz daha hızlandırmak. Allah bu gayretlerini daim etsin. Diyorlar ki çağlar ötesinden gelen ses. Evet, çağlar ötesinden gelen bir ses. Ona işittik ve itaat ettik diyen bir güruh ve işittik, isyan ettik diyen bir ayrı güruh da daha var. Bu böyledir. Hak yolun yolcuları vardır, sahiplenenler, bu yolda canlarıyla, mallarıyla mücadele edenler, bir de bu davaya karşı çıkan ve kendileri saptığı gibi başkalarını da saptırmaya çalışan ayrı bir beyinsiz takımı var. Rabbim bunlardan muhafaza eylesin bizleri. Bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Biz kınayanın kınamasından bir nebze olsun çekinmeden, yılmadan davamız uğruna, davamız için gayretlerimizi yoğunlaştırmak, birlikteliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, hukukumuzu devamlı yenilememiz lazım.
Rabbim az önce de söylediğimiz gibi bu yolun yolcularını kolay bir yol beklemediğini biliyoruz. Bu yol engellerle, tikenlerle ve birçok engelleyici sebeplerle dolu. Biz bu çalışmalarımızı, bu gayretlerimizi sırf Allah rızası için ve onun hoşnutluğunu kazanmak için yaparsak, samimi olursak, İnşallah Rabbim bizim yar ve yardımcımız olacaktır. Bu böyledir. Çünkü sünnetullah dedik. Bu davada yorulup gayret edenler olacak. Bu davada dökülenler olacak. Bu davaya gerçekten hakkıyla sahip çıkanlar olacak. Bu değerlendirmeyi özellikle iki şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bu hutbeler irad edilirken bugüne kadar suya sabuna dokunmayan lafızlar edildi. Çiçekten, böcekten, ağaçlardan bahsedildi. Otoritenin emirlerinin dışına çıkılmadı. İnsanlar uyutuldu adeta. Yani burada hocalarımızın, alimlerimizin de az çok bu manada eksikleri olduğunu düşünüyoruz. Eğer zamanında bu dirayeti göstermiş olsalardı, göstermiş olanları tenzih ederiz. Bu hutbeler insanların vicdanlarına, kalplerine, akıllarına işleyecek bir şekilde anlatılmış olsaydı, bugün buna karşı çıkanlar bu cüreti gösteremezlerdi. Çünkü öyle bir hal aldı ki bundan cüret alan bu densizler organize olmaya başladılar ve dış destekli yardımlarla bugün neredeyse Türkiye'de cirit atmaktadırlar.
İkinci bir yönü ise söylediğimiz gibi özellikle biz vakıf olarak çalışmalarımızı bu minval üzere devam ettirmemiz, mahallelerimizde, ilçelerimizde, semtlerimizde, ilimizde müfredatlarımızı bu davet ve tebliğ yönüne biraz daha ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü bu insanlar yıllardır suya sabuna dokunmayan konularla oyalandılar. Dinin gerçek asıl mecralarından uzaklaştırıldılar. Hutbelerde ne tevhidden, ne şirkten, ne cihattan bahsedilir oldu. Ne ahlaksızlıklardan, ne ticaretin olması gereken kurallarından, İslami kurallarından bahsedildi. Bugün bu söylemler gündeme gelmeye başladığı zaman güç ve iktidarı hala kendinde zanneden bu zavallılar maalesef İslam'ı yasaklamaya, İslam'ı mahkemelere vermeye, Müslümanları bu manada yıldırmaya, caydırmaya çalışmaya hevesleniyorlar. Rabbim bunlara fırsat vermesin. Rabbim bizlere kendisine kul olmayı, Habibine ümmet olmayı ve davasında hiç kimseden çekinmeden yoluna devam eden ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanma yolunda gayret sarf eden müminlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.